Üç beyaz nedir? 50 yıldır üç beyaz hakkında konuşuluyor. Efendim şeker, tuz,
Un.
un, beyaz un. Yani
Evet.
bir de peynir var. Bunu unutuyorlar. Ben de peynir ilave ediyorum. <laughs> Aslında dört beyaz, üç beyaz değil de.
Evet. Ama özellikle şeker, un ve tuz.
Evet, bugün üç beyazdan şekeri konuşalım. Sonra diğerlerine bakarız. Zamanımız olursa inşallah.
Tamam.
Şeker, pancardan elde edilen şeker zararlı. Kemiklere zarar verir. Bağırsaktaki mantarları azdırır. Birçok yan etkisi var.
Evet.
Fakat bir şeker daha var. Mısırdan elde edilen şeker, mısır şurubundan,
Evet. Tamamen bitkisel sanıyorum.
buna La ilahe illallah Muhammed Resulullah. <laughs> Acele etmeyelim. Tehlikeli. <laughs> Bitkisel de nasıl bitkisel? Mısırın nişastası alınıyor. Özel bir enzimle mısır nişastası özel bir enzimle mısır şurubuna dönüştürülüyor.
Evet. Evet.
Mısır şurubuna dönüştürülen mısırdan elde edilen şeker NBŞ denir. Nişasta bazlı şeker.
Evet.
Nişasta bazlı şeker nedir? Pancardan elde edilen şeker gibi değil. Tehlikeli bir maddedir. Tehlikeli madde diyorum. Yani şeker değil aslında. Tehlikeli madde. Pancardan elde edilen şeker bunun yanında sütten çekmiş ak kaşık derler ya, öyle temiz.
Evet.
Neden tehlikeli NBŞ, mısırdan elde edilen şeker? Çünkü yüksek oranda fruktoz içerir. Doğal değil. Bünyemiz bunu hazmetmiyor ve karaciğer yağlanması, pankreas yağlanması, organlarda yağlanmaya sebep olduğu için birçok ülkede kanseri tetiklediği için, bağırsaktaki mantarları azdırdığı için birçok ülkede bu yasaklandı. Hatta bazı ülkelerde öyle bir kota getirdiler ki üretimini imkansızlaştırdılar. Mesela Fransa'da kotası %0,49 sadece ilaç sanayinde kullanılır. Almanya'da kotası %0,89 sadece ilaç sanayinde kullanılır. Türkiye'de kotası %15, istediğin kadar tüket. 1 milyon ton tüketiliyor Türkiye'de. Hatta daha fazla. Bisküvi, jelibon, kek, gofret, baklava, dondurma. Aklınıza gelen her şeyde ne kullanılıyor? Günümüzde tatlandırıcı olarak mısır şurubundan elde edilen NBŞ. Bu da doğal olmadığı için kişilerde sürekli doymak bilmiyor kişi. Mesela pancardan elde edilen şekerle, normal şekerle yapılan baklavadan kişi iki dilim yiyorsa, mısır şurubu karıştırılmış, mısır şurubundan elde edilen şekerle karıştırılmış bu yapılan baklavadan Doymak bilmiyor kişi. Aşırı iştah artırıyor. Sürekli yemek ihtiyacı kişiye büyük haz veriyor. Tabii ki sonunda birçok tehlikeyi tetikliyor. Bu nedenle mısır şurubundan elde edilen şeker tehlikeli. Bunun önüne geçilmesi ve Türkiye'de de kota konması gerekir. Aksi takdirde gelecek nesiller büyük bir tehdit ve tehlike altında. Nedir büyük tehdit? Çocuklarımız hepsi alerji olacak demek. Hepsinde polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, seborek eksem gibi alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon gibi hastalıklar çıkacak demek. Çünkü bu şeker bağırsaktaki mantarları azdırıyor, mantarlar çoğaldıkça hastalıklar çoğalıyor. Peki buna karşı alternatif ne var? Şu elimde gördüğünüz bitki Stevia rebaudiana. Kızılderililer bunu 4000 yıldır tatlandırıcı olarak kullanmışlar. 4000 yıl. Nane gibi bir bitki. Bunun birleşimindeki steviozitler glikoz içermez. Doğal tatlandırıcı. Yani sıfır kalori.
Evet.
Kişi bunu kullandığı zaman asla kilo almaz bir, bağırsaktaki mantarları beslemez, mantarla ilgisi yok iki. Yan etkisi yok. Evet, Kızılderililer bunu 4000 yıl kullanmış. Hiçbir yan etkisini görmemişler. Ve Japonya'da 30 yıldır çok yaygın olarak kullanılıyor. Bütün Japonya'da tüketilen şekerin %81'i stevia'dan, yani şeker otu da denir buna, nane gibi bir bitki. Bu özel bir yöntemle şeker elde edilir. Hiçbir yan etkisi yok, tamamen doğal. Dünyanın birçok ülkesinde Brezilya, Paraguay, Uruguay, Japonya, Çin gibi ülkelerde artık stevia kullanılıyor. Bir ara dedikodu yaptılar. Bu efendim bu şeker zararlı falan dediler. Allah Allah, kim diyor, neden diyor, niçin diyor diye araştırıldı ki bazı firmalar yeterince stok yapmak için kasıtlı başkaları üretmesin de biz üretelim diye propaganda yaptıkları ortaya çıktı. Sonra şekersiz kola üretilince içerisinde arkasında bu şekerin olduğu ortaya çıktı. Evet. Çok çok faydalı. Hiçbir yan etkisi yok.
Evet.
Şeker hastaları problemsiz kullanabilir. Hiçbir yan etkisi yok.